Merhaba arkadaşlar, ben size bugün zaman ölçme birimlerini anlatacağım. Zamanı belirlemek için yıl, ay, hafta, gün, saat, dakika ve saniye gibi çeşitli zaman ölçümlerini kullanırız. 1 saat 60 dakikadır. 1 dakika 60 saniyedir. 1 saat 3600 saniyedir. 1 yıl 12 aydır. 1 hafta 7 gündür. 1 ay 30 gündür. 1 yıl 365 gündür. 1 yıl 52 haftadır. 1 ay 30 gündür. Evet, birkaç örnek çözelim bunlarla ilgili. 11 hafta 5 günün kaç gün olduğunu bulalım. Şimdi bir hafta 7 gün olduğunu biliyorum ben. 11 haftayı hesaplarken ne yapıyorum? 11 ile 7'yi çarpıyorum. 77 gündür diyorum. 5 zaten bize gün cinsinden verilmiş. Ne yapıyorum? 77 ile 5'i topluyorum. 82 gündür diyoruz. 3 saat 22 dakikanın kaç dakika olduğunu bulalım. 1 saat 60 dakikadır. 3 saati bulmak için de 3 ile 60'ı çarparım. 180 dakika yapar 3 saat. Şimdi 22 dakika cinsinden verildiği için 180 ile 22'yi topladım. 202 dakikadır. 3 saat 22 dakika 202 dakika yapar. 120 dakika kaç saat eder? Küçük birimi büyük birime çevirirken bölme işlemi yapacağız. Biz normalde biraz önce ne yapmıştık? Saati dakikaya çevirmiştik. 60 ile çarpmıştık. Bu sefer tam tersini yapacağız. Dakikayı saate çevireceğiz. Yani 60'a bölmemiz gerekiyor. 120 dakikayı saate çevirirken 120'yi 60'a böleriz arkadaşlar. 2 saat yapar. 120 dakika 2 saate eşittir. 4320 dakika kaç gündür? Bakalım. Şimdi ilk önce ben dakikayı saate çevireceğim. Sonra da saati güne çevirmem lazım. Başlayalım dakikayı saate çevirerek. 1 saat 60 dakikaydı. Ne yapıyordum ben? Dakikayı saate çevirirken 60'a bölüyordum. Yani 4320'yi 60'a bölüyorum. 72 saat yapar. 4320 dakika 72 saattir. Şimdi ben saati güne çevireceğim. Ne yapıyoruz güne çevirirken de 24'e bölüyorduk. 72'yi 24'e böldüm. 3 gün yapar. Yani 4320 dakika 3 gündür diyoruz. 12 dakika 20 saniye okula yürüyerek varan Ayşenur toplam kaç saniye yürümüştür? Okula varma süresini saniye cinsinden soruyor bize. 1 dakika 60 saniyeydi. 12 dakikanın kaç olduğunu bulacağım. Ne yaparım? 60'la çarparım. 720 saniye yaparım 12 dakika.
20 de saniye cinsinden verildiği için toplarım. 720 ile 20'yi topladım. 740 saniye yapar. Ayşenur'un okula yürüme saniyesi 740'tır diyoruz. 5 saat 24 dakika kaç saniyedir? Şimdi her ikisi de farklı saniye cinsinden verilmemiş. Birisi saat, birisi dakika cinsinden verilmiş. Ben bunları saniyeye çevireceğim. İlk önce saatle başlıyorum. 1 saat 3600 saniyeydi. O zaman 5 saati bulmak için ne yaparım? 5 ile 3600'ü çarparsam 18.000 saniye yapar. Şimdi 24 dakikayı saniyeye çevirelim. 1 dakika 60 saniyeydi. 24 ile 60'ı çarparsam 1440 saniye bulurum. Şimdi her ikisini toplarsam toplam saniyeyi bulurum. Bu da ne yapar? 19.440 saniye yapar. Zaman ölçümleriyle toplama ve çıkarma işlemi. Zaman ölçümlerini yazarken büyük birimin en solda, küçük birimin de en sağda olacak şekilde yazarız. Aynı birimler arasında işlemler yaparız. Evet, örneklerimize bakalım. 4 saat 12 dakika 36 saniye ile 6 saat 34 dakika 44 saniyeyi toplayalım bakalım. Ne yapıyorduk? En büyük birimi en solda, en küçük birimi de en sağda yazıyorduk. Saatimiz büyük olduğu için solda, saniyemiz en küçük olduğu için sağda yazdık. İlk önce başlıyoruz, saniyeleri topluyoruz. 36 ile 44'ü topladım, 80 yaptı. 80'den 60'ı çıkarıyorum çünkü en büyük saniyem neydi? 60'tı. Onun için 80'den 60'ı çıkardım, 20 saniyeyi buldum. 20'yi yazdım. Şimdi benim fazladan bir 60 saniyem var. O kalsın. Ben diğer tarafa dakika olarak veriyorum. Neydi? 60 saniye neydi? 1 dakikaydı. Diğer tarafa 1 dakika olarak vereceğim. Elde olarak dursun kenarda. 12 ile 34'ü topladım. 46 dakika yaptı. Ben saniyeden de almıştım 60 saniyeyi, 1 dakika yapıyordu. Ekledim. 47 dakika yaptı. Şimdi saatleri topluyorum. 4 saat, 6 saat daha 10 saat yapar. 10'u yazdım. Evet, okuyalım şimdi sonucumuzu. 10 saat 47 dakika 20 saniye yapar toplamı. Tarihler arasındaki çıkarma işleminde gün sayısı yeterli olmazsa aydan 30 gün alınır. Ay sayısı yeterli olmazsa da yıldan 12 ay alınır. Zamanlar arasındaki çıkarma işleminde dakika yeterli olmazsa saatten 60 dakika alıyoruz arkadaşlar.
Evet, bununla ilgili birkaç örnek bakalım. 29.06.1985 tarihinde doğan bir kişinin 15.09.2004 tarihindeki yaşını hesaplayalım birlikte. Verilen tarihleri büyükten küçüğe doğru olacak şekilde yazarız arkadaşlar. Şimdi ilk önce yılı yazarız, sonra ay, sonra da gündür. Yazdığımızda işlemlere başlayalım. Şimdi bize neyi soruyor? Yaşını soruyor. Ne yaparız yaşını bulmak için? Aralarındaki farka bakarız. 15'ten 29 çıkmaz. Ne yaparız? Gideriz aydan gün alırız. Yani 30 gün alırız. Aydan gün aldığımızda 30 gün alırız. 15'e 30 eklediğimizde 45. 45'ten 29 çıktı, 16 bulduk. Şimdi ben buradan bir ay almıştım. Geriye kaldı 8 ayım. 8'den 6 çıktı, 2 ay. 2014'ten 1985'i çıkardım, 29 kaldı. Yani bu kişi kaç yaşındaymış? 29 yaşındaymış diyoruz. Saat 12.25'te sefere çıkan bir belediye otobüsü saat 14.43'te durağa dönmüştür. Buna göre belediye otobüsünün kaç saat kaç dakika seferde kaldığını bulalım birlikte. Evet, şimdi araları, yani arasındaki sefer sayısını bulmak için ne yapıyorum? Çıkarıyorum birbirinden. Dakikaları dakikayla alt alta yazıyorum. Saatleri saatle alt alta yazıyorum. 43 dakikadan 25 dakika çıkarsa 12 dakika kalır. 14 saatten 12 saat çıkarsa 2 saat kalır. 2 saat 18 dakika seferde kalmıştır kişi. 449 dakikanın kaç saat kaç dakika olduğunu bulalım bakalım birlikte. Evet, ne yapıyoruz? 60'a böleriz arkadaşlar. Saat ve dakikasını bulmak için. 449'u 60'a böldüğümde bulduğum sonuç benim saatimdir. Bulduğum sonucum saatim, kalanım ise dakikadır. Yani 449 dakika 7 saat 29 dakikadır diyorum. Saat 13.45'te uyuyan bir bebek 1,5 saat sonra uyandığına göre bebek kaçta uyanmıştır bulalım. Evet, 1,5 saat ne yapar? 1.30 şeklinde yazarım. Çünkü toplama işlemi yapacağım ya saat kaçta uyandığını bulmak için. Onun için saat cinsinden yazacağım. Yani 1.30. 13.45'i 1.30'la topladığımda ne yapar? Şimdi 45 ile 30'u topladım, 75 yaptı. En fazla neydi? 60 dakika vardı. 75'ten 60'ı çıkardım, 15. Şimdi benim 1 dakikam var. Diğer tarafa, pardon 1 dakika demişim. 60 dakikam var. Diğer tarafa 1 saat olarak geçti.
1 saat olarak verdim. Topladım. 13 ile 1'i topladım. 14 yaptı. 1 ekledim. 15. 15-15'te uyanır bu bebek. Saat 8.30'da okula giden Arda 15.25'te eve dönüyor. Arda bir günde ne kadar zamanını yolda geçirmiştir bunu bulalım. Yani aralarındaki farkı bulmamız lazım. 15.25'ten 8.30'u çıkaracağım. 25'ten 30 çıkmaz. Ne yaparım? Giderim saatten dakika alırım. Yani 60 dakikadır bu da. 25'e 60 eklediğimde 85 dakika yapar. 85'ten 30'u çıkardığımda 55. Şimdi ben buradan 60 dakika aldım. Yani 1 saat aldığım için geriye 14 kaldı. 14'ten 8 çıktı 6. 6 saat 55 dakikaymış okulda geçirdiği zaman. Erkan kardeşiyle birlikte sinemaya gidiyor. Film 13.30'da başlayıp 15.15'te bittiğine göre film ne kadar sürmüştür bunu soruyor bana. Yani arasındaki farkı bulmam lazım. 15.15'ten 13.30'u çıkarıyorum. 15'ten 30 çıkmaz. Ne yaparım? Saatten dakika alırım. 1 saat alırım. Yani 60 dakika. 60'da 15'i topladığımda 75 buldum. 75'ten 30 çıktı 45. Ben buradan 1 saat almıştım. Geriye 14 kaldı. 14'ten 13 çıktı 1. 1 saat 45 dakika sürmüştür bu film. Evet. 2 saat 40 dakika 20 saniye ile 4 saat 30 dakika 15 saniyenin toplamını soruyor bana. İlk önce saniyeleri topladım. 20 saniye ile 15 saniyeyi topladım. 35 saniye. 40 dakika ile 30 dakikayı topladım. 70 dakika. En fazla kaçtı? 60 dakikaydı. Ne yapıyorum? 70'ten 60'ı çıkarıyorum. 10 kaldı. 10'u yazdım. Ama benim fazladan bir 60 dakikam var. Diğer tarafa saat olarak veriyorum. 1 saat olarak verdim. Kalsın o kenarda. İlk önce 2 ile 4'ü topladım. 6 saat. Dakikadan da 1 saat almıştım. Topladım 7 saat. Yani sonucum 7 saat 10 dakika 35 saniye eder arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zaman ölçme konumuz bu kadardı.